Kışın gelmesiyle beraber insanların üst solunum yollarındaki enfeksiyonlara istinaden kullanım şekli olaraktan değişik çaylar vardır.
Havaların soğumasıyla birlikte Kahramanmaraş Kapalı Çarşı'da kış çaylarına olan ilgi yeniden arttı. Vatandaşlar soğuk havalarda bağışıklık sistemini güçlendirmek ve grip, nezle gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarından korunmak için doğal bitkilere yöneliyor. Kış aylarının vazgeçilmezleri arasında zencefil, zerdeçal, nane, kekik, ıhlamur, papatya, melisa ve dağ çayı gibi bitkiler ön plana çıkıyor.
Ihlamur, papatya, melisa, nane, kekik, zencefil bu tür baharatlar insan sağlığına faydalı olan, yeteri kadar alınmasıyla ideal olan bir bitkidir bunlar. Kışın bunları kullanmanın çok büyük faydaları olacaktır. Kışın insanların üst solunum yolları enfeksiyonuna istinaden kendini bağışıklık sistemini kuvvetlendirmesi için zerdeçalın, zencefilin kullanılması, tüketilmesi, eser miktarda kullanılması insan sağlığına faydalı vardır. Yanı sıra da nane, kekik gibi bitkilerin de antibiyotik görevi yapması, papatyanın, melisanın aynı şekilde bunlar da faydalıdır.
Uzmanlar bu bitkilerin düzenli ve dengeli tüketilmesinin hem bağışıklık sistemini desteklediğini hem de vücudu hastalıklara karşı dirençli hale getirdiğini belirtiyor. Kapalı çarşı esnafı sezonun başlamasıyla birlikte ilginin her geçen gün arttığını ifade etti. Henüz fiyatlarda ciddi bir artış yaşanmadığını aktaran Aktarlar, "Bu bitkilerden az miktarda almak bile kış boyunca yeterli oluyor. Her evde mutlaka doğal destek olarak bulunmalı," dedi.
Kışın daha yeni gelmesiyle beraber sezonun daha yeni açıldı. Daha insanlar haliyle bir öksürük, bir tıksırık başladığı zaman ilgi alaka daha da fazlalaşıyor. Çok aşırı fiyatları yüksek değildir. Bunlar da az miktarda alınması yeterlidir. Her evde bulunması gereken ihtiyaç baharatlardır bunlar.
Kahramanmaraşlılar soğuyan havalarda bir yandan şifa bulmak, diğer yandan sıcacık bir içecekle kışı karşılamak için kış çaylarına yöneliyor.